Geçtiğimiz hafta doğum gününde kendisinden 40 yaş küçük sevgilisi Gülseren Ceylan'a evlilik teklifi ettiği iddia edilen Mehmet Ali Erbil, ilişkisine Ceylan'ın maddi istekleri nedeniyle noktaladığı öğrenilmişti. Erbil konu hakkında ilk kez açıklama yaptı. Ünlü şovmen ayrılığı hakkında, “Öncelikle Gülseren'e evlenme teklifi etmedim. O yüzük doğum günü hediyesiydi. Gülseren benden ev ya da araba istemedi. Öyle istekleri olan bir kız değildi. Aşkı için Almanya'da ailesini, işini ve arkadaşlarını terk edip benim yanıma geldi. Uzun bir aradan sonra ilk defa tek eşli oldum” ifadelerini kullandı. Ceylan'la sürdürdüğü ilişkisini arkadaşı İbrahim Tatlıses'in de desteklediğini belirten Erbil, “Bir erkeğe verdiği hediyeyi geri istemek yakışmaz. Ailesi reddetti kızcağızı, severek ayrılmak zorunda kaldık. O genç bir kadın ve bir geleceği var. Benimle birlikte geleceği olmayabilirdi. Allah iyi insanlar çıkarsın karşısına” şeklinde konuştu. Geçtiğimiz günlerde eski aşkı Serenay Sarıkaya'nın cesur bir pozunu beğenen Umut Evirgen'e, şu anda hayatında olan Alina Boz'a saygısızlık yaptığı gerekçesiyle yoğun bir tepki gelmiş. Ardından Evirgen beğenisini geri çekmişti. Konu hakkında Alina Boz ise sevgilisini savunmuş ve eli çarpmıştır şeklinde konuşmuştu. Şimdilerde adı müzisyen Mert Demir'le aşk iddialarına karışan Serenay Sarıkaya'yı ortaya çıkan haberlerin ardından takipten çıkan Umut Evirgen yine dikkat çekti. Sosyal medya kullanıcıları Alina Boz'u açıklamasına göndermede bulunarak "Sevgiline dikkat et, eli sürekli bir yerlere çarpıyor" yorumlarında bulundu. Yıllar sonra tekrardan Kıvanç Tatlıtuğ ile aynı projede yer alan Beren Saat, Vogue dergisinin kapağında yer aldı. İstanbul'a Son Çağrı filmiyle tekrar setlere dönen Saat'in dergi için verdiği pozlar sevenlerini mest etti. Bambaşka biri olarak gördüğümüz Beren Saat'in mavi renkli gözleri dikkat çekerken, ünlü ismin güzel görüntüsü sosyal medyada gündem oldu. Son olarak Danla Bilic'le yaşadığı aşkla akıllara kazınan oyuncu Kubilay Aka, dün akşam bir mekan çıkışında objektiflere yansıdı. Aşk hayatında şu anda kimse olmadığını belirten Aka, "Bir hayranımla eğer anlaşır ve ban mantıklı gelirse bir birliktelik yaşarım" açıklamasında bulundu.